Hepinize merhaba dostlarım. Yepyeni bir Clash Royale videosuyla sizlerleyim. Bugün görmüş olduğunuz gibi yerelde yetmiş beşinci sıradayız. iki bin kırk dört madalyondayız. Destemizde yine Logbait destesi, Hypno'nun destesi. Topçu Kule Birliği'ni kullanıyoruz. Düşeşten vazgeçtim şu an. Anlık bir karar geldi, vazgeçtim. Hemen maç başlamayı bulmaya başlayalım. dört maç atmayı düşünüyorum. Kaçını kazanırız bilmiyorum. Bakalım. Karşımıza düşeş geldi. Videonun başında da kupa maçları biraz zor oluyor. O yüzden like atarsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Eksik olmayın. Bir de abone olursanız tabii tadından yenmez. Düşeşin birazcık canı harcadığımızda. Bir de ana kuleyi açsaydın o düşeşle var ya. Kasırga artı top. Hmm. Atıcıyı gör atıcı. Anka kuşu. Goblin fıçısı. Bıçakları bitti onun. Yanlış. Geç kalınmış bir hareket. Şimdi ee, prensesimize top atmak isteyecektir. Maçımıza odaklanalım. O yüzden duvar yıkıcılara basıyorum. Güzel. Güzel. Nice. Hareket tahminini tutturduk. Şimdi atıcı mı gelecek, ne gelecek? Kasırga. Atıcıyı yetiştirir mi onu düşünüyorum da. Klonlar sağda iş yapıyor. Hala yapıyor. Hala yapıyor. Güzel. Dart'a güveneceğiz tabii ki de. Oo, bunu beklemiyordum. Hayır be, onu vurmamalıydı. Tamam, güzel. Çok vurur ama. Barbar Varilini ona çıkartması saçma ya. Kasırgası da var da şöyle yapalım. Prensesi biz harcayalım. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Dart Goblin atacağız. Kasırga atacaktır ona. Ya, şövalye olduğu için zaten hepsi zehirlenecek. Oo, çok agresifti.
Top gelebilir buraya. Atıcı mı? Kasırga ya da Barbar Varili. Şimdi Barbar Varili gelecek. Kasırga mı? Ya ne yapıyorsun ya? İyi oyundu. Üzücü ya adam için. İyi oyundu, iyi oyundu. Topçu Kule Birliği olduğu için kurtardım. Düşeş olsaydı bayılmıştık çok. Drago. Bol şans. İksirimde olduğunda buzuru artı tom şey tomruk demiş. Fıçı. Allah gari tam da ortaladık. Buna prenses atalım. İnşallah X'yi de yesindir.
Let's go. Bullseye.
Arkadaşım tam da şeye geldik ha. Ölme lan dart. Duvar yıkıcılar atsaydım keşke, tomruk gelecek. Tomruğun yok mu? Ya bu nasıl bir eşleşme ya? Var mı yok mu tomruğun? Ya bozuru var işte. Bu eşleşme bize sıkıntı yaratır babuş. Duvar yıkıcılarla itelim onu. Topu vardır ama bunun ya. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Goblin çetesi atacağım ama tomruk basacak. O yüzden şöyle yapacağız. Evet. Tamam, evrim iskeletler. Okey. Madenci atabilir, önden basacağım prenses. Ya da direkt Valkyrie'yi böyle atalım. Arkaya doğru git. Büyülü okçu görmesin. Şimdi büyülü okçu basacak, çok bariz belli ya. Onu hemen tuzağa çekeceğim. Zehir verelim biz. Tamam, öldü. Vurma, sonuncuyu vurma güzelim. Bak bu olmadı işte. Hmm. Ulan ya. Bir tanesi orada kaldı. Topu biraz daha yukarı koyabilirdim. Deprem mi? Büyülü okçu gelecek. Kasırga gelecek. Of. Şu eşleşmeden nefret ediyorum.
Yok abi ya, yok. Deprem ne ya? Böyle bir eşleşme şey deste mi var? Ondan da büyülü okçu kuleye vurduracak şimdi izle. Bak. Aklı ermedi o kadar. Beyinsiz. Yemin ediyorum beyinsiz. Bol şans. Aç aç ana kule. Ağzım bozulacak benim. Eşleşmeye bak ya. Gerçekten eşleşmeye bak. Ya üç büyü. Büyülü okçu. <laughs> Gerçekten şaka gibi. Prensesle başlayalım biz direkt de. Ne olur ne olmaz. Ulan arkadaş. Bina kartı vardır zaten de. Çok güzel. Çok güzel. Top bırakalım biz. Prenses. Valkür. Tamam, topçu kule biri. Tomruk atmak isteyecektir. At artık tomruğu. Çok güzel. Ona bir şey atmayacağım. Şimdi şövalye kasırgaya iskeletleri çevirdi mi? Evet, evet, evet. G G. Okey, okey, okey. üç, altı iksir attım, o dört iksir attı. Tamam, güzel. Hiç ona bir şey atmayacağım. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. on iksire ihtiyacım var. Hemen şak şak. Bu Taksim miydi? Neydi? İyi oyun. Yapacak çok da bir şey yoktu yani.
Ama zorlayabilirdi yani. O şeyi korusaydı. Güzel baskı sağladım. Orada bomba kulesini tutturduk. O maçı kopardı. Şu an üç maçın ikisini kazandık. Dördüncü maçımıza geçelim. Bir maç kaybettim mi geri düşüyorsun abi. Aynı hesaba geliyor yani. Ben şu an bir maç kazanmış oldum. Marcus Ciero. Maşallah rozetler de yakıyor. Bol şans diyelim rakibimize. Teşekkürler. Fıçıyla başlayalım. Evrimi dönsün diye başlarım. Normalde duvar yıkıcıları atardım. Prenses'le baş devam edelim. Mezarlık gibi geliyor bana. Oo. Çok güzel. Yapma yapma yapma. <laughs> O tek yemeli. Oğlum. Al işte. Bunu iksir atarsa buradan gireceğim. Son iksirlerini harcadı. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ne basacak acaba? Üç silahşör mü oynuyorsun? Oğlum ne yapıyorsun lan? Duvar yıkıcını. Manyak herif ya. Oo. Oğlum harbi kırık bu ya. Evrim elektör ejderi de var. Dikkat etmek lazım. Valkür'le Dart'ı tanklayalım. İki tarafı alacağız galiba. Golem. Tamamen iyi oyundu ya. Neden derseniz çünkü evrimli dartım var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Baksana evrimli Valkür bile dedi. Bu evrimli Valkür demiş. Yani iyi oyun. Antiydik adamı açıkçası yani. O yüzden uzatmanın bir anlamı yok. dört kişi izliyor adamı ya. Üzüldüm.
Emoji atalım. Toksik olalım biraz. Nerede lan emojim? <laughs> doksan üçte kaldık. Supercell. Maşallah. bir, iki, üç, dört. Aynen. Şu eşleşmeyi kaybetmeseydim iki maçta da üç taş çekmişim. Oğlum ne kadar kolay maçlar geçmiş ya. Kaçıncı olmuşuz? Yerelde yetmiş beşinciydik. Hemen bakalım. Yoksa bir maç daha atacağım. Yani beni tatmin etmiyorsa ilk elliye girmediysek. Oğlum internette mi sıkıntı var ya? elli sekiz, iki bin yüz dört. otuz olsak yine şey olmayacak ama yine de atalım bakalım. Amir. Türk mü acaba? İran, İran. O zaman bol şans diyelim. Hmm. O da bol şans diyecek şimdi. Demedi. Elektro ejder görünce rahatlıyorum. Neden diyecek olursanız. Genelde iyi iş çıkartıyoruz ya. Evet, güzel. Ana kule açtık. Aa, bu çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Gerçekten çok kötü. Buraya <laughs> diktim topu. Abi ya çok kötü. Çok kötü durumdayız. Ama iyiyiz lan. İyi toparladık. Ne yapıyorsun lan? Kasırga ne alaka? Kasırga ne alaka? Barbar Barili? Yok mu? Gece cadısı? Oğlum ne yapıyorsun lan manyak? Allah'ım şuna bak ya. Nasıl hayvan gibi vuruyor yemin ediyorum var ya, duvar yıkıcı. Duvar yıkıcı demişim. Topçu Kule Birliği. Bir dahakine ee, keşişe zehir vereceğim. Oyunu saldı, salmadıysa tabii. Yok, salmamış. Valkür lazım olacak, o yüzden Valkür çevirme şimdiden başlayalım. Şurayı atsak yok. Gerek yok. Aynen. Hatta direkt verelim, hepsi zehirlensin. iki, üç. Aynen, aynen, aynen. Çok.
Oy babu babu babu. Ay Topçu Kule Birliği onu görüyor bak. Abi yemin ediyorum kurtarıcı ya. Harbiden kurtarıcı. Oğlum sen niye salmıyorsun oyunu? Sen niye oyunu salmıyorsun acaba? Sorabilir miyim? Adama bak, oyunu salmıyor. Yürü lan. Toksik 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 hemen hemen hemen. Topçu Kule Birliği en iyi kule birliği. İnternetimiz çekmiyor. Şimdi kaçıncı olduk? İnternet. Hey. İnternet. elliye girdim. elli bir. İyi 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 dostlarım. Bu iyi. Mesela ekran görüntüsü alalım. Bunu kapak yaparız. Güzel maçlardı. Buraya kadar izleyen kardeşlerim zaten desteğini esirgemiyordur. Like da atmıştır. Kanala da abone olmuştur. Yorumunu da yazmıştır. Şimdiden teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.